Risale-i Nur penceresinden çocuk eğitimi. 1. Bölüm. Elbette çocuk eğitiminin birçok farklı yönü mevcuttur. Biz burada Sünnet-i Seniyye ve Risale-i Nur çerçevesinde belli başlı kısımlarını nazarlarınıza sunmaya çalışacağız. Çocuk terbiyesi ve eğitimi erken yaşlarda başlar. Sevgili Peygamberimiz, küçük yaşta ilim öğrenmek, taşa yazı nakşetmek, kazımak gibidir. Büyük yaşta ilim öğrenmek ise suya yazmak gibidir, buyurmuştur. Bilimsel verilerin ışığına göre anne karnında dahi çocuk anne ve babasından bir eğitim almaktadır. Çocuk eğitimindeki en önemli muallim ise elbette anne ve babalardır. Hatta aileden alınan dersin sarsılmaz temel ve her daim kendini yeniler olduğunu Bediüzzaman Hazretleri şu şekilde ifade etmektedir. Ben bu 80 sene ömrümde 80 bin zatlardan ders aldığım halde kasem ediyorum ki en esaslı ve sarsılmaz ve her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir ki o dersler fıtratımda adeta maddi vücudumda çekirdekler hükmünde yerleşmiş. Sair derslerim o çekirdekler üzerine bina edildiğini aynen görüyorum. Demek bir yaşımdaki fıtratıma ve ruhuma merhum validemin ders ve telkinatını şimdi bu 80 yaşımdaki gördüğüm büyük hakikatler içinde birer çekirdek-i esasiye müşahede ediyorum.